Dördüncü ayın 1972 13'ünde doğdum. Almanya'da dünyaya geldim, Türkiye'ye geldim. Marangozluk üzerine bir ustamızın yanına girdik. Marangoz Ahmet Açargül'ün yanında epey bir çalıştım. 20-25 sene bir emek verdik. Ondan sonradan belli bir ustamızın yanına girdik. Şakir Usta'nın yanına girdik. Şakir Usta'nın yanında hemen hemen 10-15 sene de onun yanında çalıştık. Sonradan kendi işimizi kurduk. Çocukluktan 6-7 yaşındayken biz dükkana girdik. Dükkanın önünde böyle sıra sıra düzülürdük. O zaman ne haftalığa bakardık, ne işte bilmem neye bakardık. Rahmetli babam beni gönderdi o zaman işe. Gittik dükkanın önünde düzülürdük. Ondan sonra da zaten babam Almanya'ya gidince ben kendim Ahmet Usta'nın yanında bayağı belli bir süre kaldık. Sonradan orada belli bir çıraklık zamanımız oldu. Ondan sonra kalfalık zamanımız oldu. Sonra da işte kendi işimizi kurmaya, dediğim gibi ustalarımın yanında çalıştık. Kendi iş yerimi benim bir ortağım vardı, Rıza Şençiçek diye arkadaşım. O zaman 1993-1994 o civarda açtım. Sonradan tekrar kapattım. Dediğim gibi Şakir Akay'ın yanına girdim. Orada belli bir süre 10-15 sene çalıştıktan sonra tekrardan kendi işimi kurdum. Marangoz ne işi yapar? Marangoz dediğim gibi işte önceden kapılarımız, pencerelerimiz vardı. Şu anda penceremizi PVC'ye bıraktık.
Ama içeri kapı, iş kapıları genelde şu anda biz yapıyoruz. İşte mutfak dolaplarını yapıyoruz. Vestiyerleri, TV üniteleri olsun, ondan sonra yatak dolapları olsun. Gereken bütün malzemeler hepsini yapıyoruz yani. Mesleğimin zorlukları bizimki modern hamballık gibi bir şey. Yani gerçi şu anda öyle kesim, biçim falan filan kalmadı. Kalmadı ama şimdi iş montaja döndü. Şimdi ustalık falan filan dediğim gibi çok ender seçiyorlar. Sonuçta diyor o da yapıyor, bu da yapıyor, şu da yapıyor. Ama ki işin ince işçiliğine girince ustanın farkı çıkıyor tabii ki o zaman. Ustalarımızdan aldıklarımız bize verdikleri emekleri şu anda icra ediyormuş gibi yani yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki belli başlı müşterilerimiz var. Onlara dediğim gibi yapıyoruz yani işlerimizi. İşimizi zaten sevmesek kesinlikle yapamayız. Yani kimi zaman müşteriler bana kızarlar. Şu kadar niye inceliyorsun, niye? Ama ki mecbur inceliyoruz ki mecbur seviyoruz. Çünkü ekmek yiyoruz yani sonuçta. Ekmek yediğimiz insan bir şey sevmezse sonuçta işi de yapamaz, insana sevdiremez de yani. Sevdiğimiz için yapıyoruz yani biz. 17-18 yaşından sonra ustamız bize elimize işi verirdi. O zaman dediğim gibi köylere giderdik. O mesela tabak mabak düzülen mesela çirtikli şeylerimiz vardı. Kapkacak yerlerimiz vardı. Onlardan yapardık. Şimdi onlar tarihi eser oldu. Artık bitti. O zamandan bu zaman derim sana diyebilirim ki 17-18 yaşından sonra yavaş yavaş işe başlamaya başladık. Çünkü o zaman çırak çoğdu, kalfa çoğdu. Mecburen biz de onları örnek alaraktan işimizi düzenli, temiz bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Elhamdülillah öyle bir kaza mazam olmadı. Tabii ki bizim işin enteresan işi elimizi de keseriz, elimize çekiç de vururuz. Mecburen onları artık göz önünde bulundurmuyoruz. Yani Allah'a şükür ufak tefek elimizi makineye falan filan vurduğumuz oldu, kestiğimiz oldu. Çok şükür onları da atlattık gitti yani.
Makinamız, bizim yatarımız elimizde hakikaten büyük bir nimet. Önceden şu gördüğünüz ilerideki makinelerden şey vardı, planyamız vardı. Sırf onlarla çalışıyorduk. Ama şu anda şu çok büyük bir nimet oldu. Tabakalarımızı dediğimiz gibi şuradaki tabakalarımızdan yatırıp bunu kolaylıkla burada kesebiliyoruz. Önceden elimizdeki makinelerden sırf kesiyorduk, ufak makinelerden. Ama şimdi dediğimiz gibi şu tabakalarımızı kolaylıkla buraya yatırıp iki kişiden kesebiliyoruz. Dediğim gibi önce hiç kesemiyorduk. Şimdi burada yatırıp tabakayı çok güzel şekilde kesiyoruz. Hem düzenli hem daha ebatlı.
Bu ne işe yarıyor abi?
Bunu dediğimiz gibi hocam bunu buraya yattığın zaman şu şekil şuna koyduğun zaman tepside kolaylıkla bunu kesebiliyoruz yani. O benim dediğim gibi hep yan eğri büğrü falan filan gidiyordu. Bunda tam 45 kesebiliyoruz yani bunda. Tam ölçüde dediğim mesela bu tarafta kaça kaç istiyorsanız ona göre buradan ebatlandırıyoruz. Bunu bu tarafa çektiğimiz zaman ister 1 metre, ister 130 santim, 140 santime kadar bunu tepside kolaylıkla kesebiliyoruz. Önceden dediğimiz gibi makinelerde bu rahatlığı yoktu. Şimdi hakikaten marangozluk biraz basitleşti ama ustalık tabii ki gerekiyor. Bu işin tabii ki hakkını vermek lazım. Çünkü bir işi biz kendimiz yapıyoruz ama müşteriye de dediğim gibi elimizin emeğini hissettirmemiz lazım. Niye diyeceksiniz? Çünkü elimizin emeğini hissettirmediğimiz zaman bu sefer müşteri bizden memnun kalmıyor. Bu sefer diyor ki o marangoz da yapıyor, bu marangoz da yapıyor ama bizim işçiliğimiz hakikaten çok pasifleşiyor bu sefer. Yani tabii ki işi yaptıktan sonra, bitirdikten sonra tabii ki bunu müşterimiz fark ediyor. Ya falancaya yaptırdık da bu şekil oldu, filancaya yaptırdık da bu şekil oldu dedikten sonra müşteri işçiliğimizi, işte efendim malzememizin kalitesini gördükten sonra hakikaten elinize sağlık, biz bu şekilde olacağını bilmiyorduk diyor. Neden marangozu seçtim? Benim seçimim olmadı o. Benim seçimim olmadı. Dediğim gibi babam çok görüşemedik babamla. O bizim acı bir şeyimiz. Almanya'ya gitti. 1964'ten beri Almanya'ya gitmişti. Annemiz bize hem anne oldu hem baba oldu.
Ondan sonra da annemiz dedi ki aman gitsin dükkanın önünde otursun, biraz önce söylediğim gibi. Dükkanın önünde otursun, kalsın burada diye. Ustamız da işte sesini çıkarmazdı. Oturdurdu dükkanın önüne. Yani çok o zamandan bu zamana hala da o şekilde gidiyoruz yani. Kendisinden emin, seven birisine teslim etmeyi isterim. Çünkü zevkli bir iş. Hakikaten yani uğraş ister, merak ister, zevk ister. Ama o olmazsa zaten kesinlikle bu işi yapamazsınız. Evet. Niye yapamazsınız? Dediğim gibi sen yaptığın işten zevk almazsan, sen kendi yaptığın işten hakikaten bir beğeni almadıktan sonra müşteriye zaten kesinlikle beğendiremezsin. Onu da dediğim gibi öyle bir çırak yetiştirmediğin sürece dediğim gibi bir şey ne verebilirsin ne alabilirsin. O yüzden dediğim gibi yani keşke olsaydı yetiştirebilsek yani hakikaten. Yani şu anda kalmadı. Ne çırakları yetiştirebiliyoruz, ne kalfa yetiştirebiliyoruz. Yani şu anda çok ender. Yeni nesil dediğiniz gibi yetiştiğinden çoğu yani babalar da olsun, anneler de olsun çocuklarına aman benim çocuğuma bir şey yapma, aman çocuğuma bir şey olmasın, aman işte eziyet görmesin. Eskiden öyle değildi. Eskiden sırf çocuğu maksat dediğim gibi gönderdi git benim aman çocuğum orada bir iş yapsın da aman orada otursun da bir meslek sahibi olsun. Şimdi hep çocukları okusun, yok bilmem ne olsun. Ama yetişen kalmadı şu anda. Hakikaten keşke olsaydı yetiştirebilsek yani. Hocam dediğim gibi şu anda genelde yani çalışmayan ustalarımız çalışmadığımız desek yalan söylerik. Para kazanmıyoruz desek yalan söylerik. Yani dediğim gibi tabii ki tavsiye ederim ama dediğim gibi yani gelip sebat edip sabır edecekse, biraz meraklı olacaksa gelecek. Meraklı olmazsa hocam mesleğimiz biraz zor ya. Yani nasıl zor dedim ki en başta da söylediğim gibi bizimki modern hamallık hocam. Kaldırıyoruz, götürüyoruz, yerine takıyoruz, geri söküyoruz, geri tekrardan yapıyoruz. Montajını tekrardan yapıyoruz. Ama ki dediğim gibi yani bu işten zevk almadığın sürece hocam bu mesleği kesinlikle yapamazsın yani. Tabii ki kimi arkadaşlar işte naçbela işin içine girmiş, mecburen çalışmaya çalışıyorlar. Ama ki dediğim gibi tavsiye eder misin? Tavsiye ederim ama dediğim gibi sebat edecek. Biraz meraklı olacak. Tabii ki el becerisi kesinlikle olacak. El becerisi olmazsa kesinlikle bu işi yapamaz. Yani benim bir çırağım vardı. Yani isim de vermek istemeyeyim. Yani arkadaşı hakikaten yani ne kadar yaptık, ne kadar ettik. Yani bir türlü sevdiremedik mesleği. Yani artık verdiğin emeğini acıyorsun hakikaten yani. Niye acıyorsun? Çünkü adama diyorsun şunu yap, bunu yap, şunu yap. Adama diyorsun arkadaş bir çivi çak, ne gereği var diyor. Arkadaş ne gereği var ne olmaz. Senin zaten kara kaşına, kara gözün aşık değil ki sana işi veren arkadaş yani. Senin işçiliğine, senin emeğine, senin malzemene verdiğin dedim ki mesela yani özverine bakıp da sana işi veriyor. Mesela gürgeni var, çamı var, kavağı var, efendim öz çam var.
Yani zaten bir ağacın tepesine baktığın zaman ağacı kendisi kendisine gösterir yani. Her ağacın etrafında böyle dolanır dolanır dediğim ki mesela onlar her bir tanesi birer yıldır. Bakarsın mesela 60 yıllığı da olur, 60 işte efendim 70 yıllığı da olur. Ona baktığın zaman biz anlarız. Ama mesela tepsiye vuracağın zaman eğilecek mi? Yok efendim düzelecek mi? Budaktan atar mı? Bu budak çıkar mı? Çıkmaz mı? Onları kesinlikle biz mesela baktığımız zaman ağacın hangi huyda olduğunu anlarız yani. Şu ağacı mesela aldık. Şu ağacı aldığımız zaman şunun böyle biçersem acaba düzgün çıkar? Şöyle biçersem düzgün çıkar. Bunu zaten biz bunu çözmekten sonra bu işi yapamazsın dediğin gibi. Artık bunu anlayacaksın. Kokusundan anlayacaksın, biçiminden anlayacaksın, düzeninden anlayacaksın. Neyin ne vereceğini az çok bilmen lazım yani. Koltukçu koltuk sadece yapıyor. İşlemeli mesela el oyması diye. Bizimki mobilya üzerine mutfak dolabı olsun. Dedim ki en başta da söyledim. Mutfak dolabı olsun, işte kapı olsun, pencere olsun. Biz bunları yapıyoruz. Ama o işçilik ayrı bir şey. Mesela boyacılık ayrı bir şey. Mesela hani adam kompresörden boya atıyor. O ayrı bir meslek. Oymacılık da ayrı bir meslek. Oymacılık ben şimdi yalan değil. Aynen elimiz mesela çekici kaldırır, iskapileyi kaldırır, işte efendim renden tığını falan filan kaldırır ama biz o oymacılığı ben kendi şahsım yapamam. Ama işte dediğim gibi merak olduğu zaman insan yapmayacağı şey yok. Ama dediğim gibi mesela bizimki ayrı, o ayrı arkadaş. Dediğim gibi mesela kapısını yaparsın, penceresini yaparsın, dolabını yaparsın. O oymacılık olsun, koltuk işi olsun. O ayrı bir meslek, bu ayrı bir meslek yani. Montajını yaparken kapakların yerine oturup oturmadığına düzenli bakmamız lazım. Yoksa ne kapaklarımız düzenli çalışır, ne de işimiz düzenli olur. O yüzden işimize hem kibar hem güzel. Bu gizli kapaklı yaptık bunu. Sadece önden gözükecek ayakkabılık ama şunu açtığımız zaman ayakkabılık, anahtarlık. Bunun kapaklarını dediğim gibi en son kapaklarını takıyoruz. Gövdemizi falan filan yaptık. Şimdi kapakları takıp kapağı takıp bugün sahibisine sözümüz olduğu gibi teslim edeceğiz. Bugün akşam üzeri dedik abiye getireceğiz dolabını. Nasipse bugün götüreceğiz. Şu anda en son kapaklarını taktık. Birazdan da kulplarını takacağız.
Ürünümüzü tamamladık. Dediğimiz gibi şunun üstüne anahtarlık yaptık. En ufak bir şey de. Şuralarda kapak, dolap. Açtığımız zaman ayakkabılık. Sadece kulplarını takarsak yerinde de bu da çok güzel oldu. Sahibisine hayırlı uğurlu olsun. Keşke olsaydı insan yetiştirebilsek. Keşke olsa da işte elimize talebeyi alıp da şurada bir mesleği yetiştirebilsek adam mesleği. Çünkü ben bu gidişten sırf fabrikaya dönüştü. İşçiliğimiz kalmadı. Biz de artık yalan değil 3 tane 5 tane halfe eskiden çalıştırdık. Ama şimdi kesinlikle öyle bir şey yok. Kalmadığı için mecburen biz de mesela artık yavaş yavaş yaşlanıyoruz. Dediğim gibi eleman yetiştirmekte zorluk çekiyoruz. Yani bu meslek ölürse çünkü dediğim gibi yani artık bu gidişten bilmeyeyim artık ölür mü ölmez mi? Dedim her şey şu anda hazıra döndü abi. Hazıra döndü. İnşallah da bitmez yani. Biz teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.